Evet, keşke böyle bitse program, değil mi? Damla, sen yetmiş sekiz puanla haftayı ikinci tamamladın. Sen de oturabilirsin. Ve işte en üzücü ana. Senanur ve Bahar eleme potasındasınız. Hayalleriniz vardı ikinizin de gelirken. Miyase şampiyon. Sence kim gitmeli?
Bence Bahar gitmeli. Neden? Yani Bahar'la Melek teyze de şöyle bir şey seziyorum. Durdukça birbirlerini daha da kırmaya başladılar bence. İlk geldikleri o tatlı gelin kayınvalide aralarındaki e, o bağı, yani tabii bağ illaki vardır ama o şu anda puanlamadan dolayı devamlı aralarına yansıyor.
Zedelenmeye
E, zedelenme olmasında yani çok tatlılar çünkü. Bence onlar elenirse mutlu mesut yaşamalarına devam ederler.
Damla, sence kim gitmeli?
Yani, Ee, ben de Bahargil'in gitmesi taraftarındayım. Çünkü yani bir türlü adapte olamadılar ne tabaklara ne ortama yani. Burası zor, burası yarışma. Burada yemek yapmak kolay değil. Evdeki gibi olmuyor yani.
Senanur, elenmek istemediğini biliyorum. Sence neden kalmalısın?
Ee, buraya alıştım. Daha doğrusu elimin lezzetine de hala inanıyorum. Ee, rakip olarak Miyase'yi zaten görüyorum. Onların tabağına daha yakın yakın çıkmaya başladım. O yüzden burada kalmalıyım bence.
Bahar.
Yani benim hedeflerim vardı. Geldiğimden beri söylüyorum. Artık heyecandan mı diyeyim, yani neyden bilmiyorum. Bir türlü kendimi gösteremedim.
İyi gidiyordun aslında.
Yani hatta evet, sonradan ne oldu bilmiyorum yani. El lezzetim var, kendime güveniyorum. Aslında yapabiliyorum. Ama niye gösteremedim bilmiyorum. Yani bir şansım daha olabilir diye düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Hayallerin vardı. Anne olmak istiyorsun. O yüzden buradasın. Belki de birazdan bütün hayallerin, en azından burayla ilgili hayallerin son bulacak. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Yani <laughs> değişik bir duygu. Tarif edemiyorum. Yani devam etmek istiyorum.
Paylaşabilirsin benimle.
Yani bilmiyorum, halen daha kendimi gösteremediğimi düşünüyorum. Kalmak istiyorum. Yani hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum.
Keşke bütün hayal ettiğimiz her şey bu hayatta gerçek olsa. Bazen hayal etsek de çabalasak da olmayabiliyor. Bahar, e, eleme potasındasın şu anda. Hissettiğin ne? Yani sence potada olmanın sebebi kayınvaliden mi, sen mi?
Yani benim hatam var. Yani eksik tabak çıkarıyordum. Tabağımı çok iyi yapamıyordum. Kayınvalidem de yani beni bulamıyordu yani. O da bulamıyordu. İkimizde de hata vardı bence.
Evet.
İkimiz de adapte olamadık.
Ee, ilk başta hatta sen gelince o eli çok lezzetli, arkada biz de kendi kendimize kulisler yapıyoruz ya, o dedim çok iyi gelin, çok iyi yemek biliyor.
Evet.
Ne oldu sana anlamadım. Ve konsantrasyonunu kaybettin. Kendine güvenini kaybettin benim gördüğüm.
Belki de
Bu tabakları sanki sen çıkarmıyorsun.
bilmiyorum.
Neden?
Ben de kendimi tanıyamıyorum yani tabaklarıma baktıkça. Çünkü bu ben değilim aslında. Anlamadım. Heyecan mı diyeyim artık neyden bilmiyorum.
Zor bir hayatın var. Yani e, zorlanmışsın da şimdiye kadar. Maddi olarak da zor bir dönemeçten geçiyorsun. Peki B planın var mı hayallerin için, bebek için?
Yani tabii ki de çalış, yani buradan çıkarsam ben normalde çalışmıyorum. Yani çalışma hayatına başlayacağım. Çalışmayı düşünüyorum. Kendi ayaklarımın üstünde durmaya çalışacağım. Eşime destek çıkacağım. Yani bir şekilde bir yerlerden başlayacağım.
Tebrik ediyorum ve çok takdir ediyorum. İnsan her zaman hayallerine sıkı sıkı tutunmalı, olmaya da bilir, olmasa bile en azından denedim diyeceksin.
Evet.
Evet ve şimdi hazırsanız Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelinimizi açıklıyorum. Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelinimiz yok. Yok.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Bir saniye. Çünkü
Şaka Ay çok mutlu oldum.
Ay vallahi ben de oldum ya.
Gelinim Mutfakta ekibi olarak bir karar aldık. Bahar, senin hayallerin bizim de hayallerimiz.
Aynen.
Ya.
Tüp bebek konusunda sana kucak açıyoruz.
Ya.
Ay.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Ay.
Tedavin konusunda biz yardımcı olacağız sana.
Ay.
Ay.
Bahar, bu yol zor bir yol. Buranın nasıl e, zor olduğunu gördün. Herkes ne kadar e, ciddiyetle yaklaşıyor gördün.
Sevindim ya.
Buradan kazanacağın bileziklere ve çeyreklere çok ihtiyacın olduğunu biliyorum. Lütfen bunu iyi değerlendir. İkiniz de yeni gelinler. Sana Gelinim Mutfakta da ikinci bir şansı veriyoruz.
Ay.
Çok teşekkür ederim.
Güzel haberlerim bitmedi.
Ee?
Yarın cumartesi doktorla sana bir randevu ayarladık tüp bebek uzmanımızla. Yarın randevun var.
Ya. Çok teşekkür ederim. Ay çok...
Ne diyorsun?
Yani çok mutluyum, beklemiyordum. Yani eğleneceğim dedim.
Ya.
Bilmiyorum, o kadar mutluyum ki şu an böyle.
Şaka yapıyorsunuz.
Evet, şaka gibi geliyor şu an. Çok, evet yani.
Şaka değil. Gerçek. İşte Gelinim Mutfakta böyle bir aile. Biz gerçekten çok önemsiyoruz. Buraya gelen herkesi ve hikayesini elimizden geldiğince sahip çıkmaya çalışıyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederim size, ekibinize. Gerçekten o kadar ilgili ve alakalısınız ki. Yani eğlenmiş olsam zaten çok çok üzülecektim. Hani çünkü bir hayallerle geldim buraya. Ama gitsem bile sizleri tanımak o kadar güzeldi ki. Yani iyi ki de gelmişim diyebilmek bile benim için çok güzel bir şey. Ama çok mutluyum.
Melekçim, sana inşallah babaanne diyeceğiz.
Ağlama. Amin.
İnşallah. He?
İnşallah.
İnşallah.
En yakın zamanda.
İnşallah.
Daha önce e, Fatma'mız vardı biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Ona da tüp bebek tedavisi için söz vermiştik. Bulalım sana iyi bir doktor.
İsterim.
Hazır buradayken bulalım.
İsterim, çok isterim. Çok isterim.
Ay vallahi çok iyi.
Teşekkür de ediyorum.
Olur. Bulalım. Eleme yapmayacaktık ama onun bir takım e, özel durumları vardı. Daha sonra da onun da yüzüne söylemiştik. E, sana kapımız açık dedik. Sözlerimiz baki. Doktorumuzla e, sürecini devam ettireceksin. Biz takipçisiyiz. Yarışmayla ilgili hayallerin vardı.
Evet.
Yarışmadaki hayalin e, buydu.
Gerçek oldu. Evet.
Biz de bu hayalini gerçekleştirmek istedik. Sonuna kadar arkasında ve takipte olacağız. Onun da ikinci şansı baki duruyor burada. Çok tatlıyız ya. Evet, evet. <laughs> Gerçekten e, muhteşem bir kapanış oldu. Bugünün puan durumu şöyle. Miyase yirmi puan, Damla on altı puan, Senanur on dört puan, Bahar altı puan. Bu haftanın toplam puanı şöyle. Miyase doksan bir puan, Damla yetmiş sekiz puan, Senanur altmış üç puan, Bahar kırk yedi puan. Bizimle olduğunuz için, duygularımızı paylaştığınız için her gün çok teşekkür ediyoruz. Pazartesi aynı saatte çok güzel bir enerjiyle burada olacağız. Hoşça kalın.